Mükafat nedir ki? Yazmamışlar.
Verirler herhalde bir beş on bin canım.
Beş on bin ne ki? En az yüz bin verirler.
Ya adam ortada yok. Karısı kan ağlıyor. Sizin aklınız mükafatta mı? Boşuna arıyorlar zaten. Hey gidi Demir Yaman hey. Ya öldü ya da kaçırdılar.
Jandarma öyle demiyor Tahir abi. Kendi kaçtı diyor.
Oğlum düşmanı varmış, düşmanı.
Ee, sulh oldu ya Fekelilerle.
Ya Fekeller değil. Hakan Gümüşoğlu diye eskilerden bir düşmanı varmış. O indirmiş olabilir diyorlar. Anladınız mı?
Allah Allah.
Yapma ya.
Yok canım.
E ben de öyle duydum. Yalan söyleyecek halim yok ya. Ha, tamam. Hadi görüşürüz.
Öyle şey mi olur ya?
Bak gördün mü, boşuna üzdün kendini. İki saat ateşi düşer dedi doktor.
Öyle çok şükür Saniye teyzesi. Şu ilaçlarını da alalım.
E sen ver şeyi, reçeteyi. Ben gideyim eczaneye alıp geleyim. Sen de arabaya bin.
İyi, iyi tamam Saniye, sağ ol. Ver anneciğim. Aa, çantam! Çantamı çaldılar!
Tutun, kaçırmayın, tutun! Tutun, kaçırmayın, tutun!
Kaçıyor.
Çabuk, yakalayın ya!
Kardeş, tutun.
Bırakmayın.
Kadının çantası duyuyor musun be? Neyse.
İyisiniz değil mi?
İyiyim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Dikkatli olun.